Hepinize merhaba arkadaşlar. Sergide yepyeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yanımda proların prosu tabii ki de Apo var.
Benim.
Kafa topu oynayacağım tabii.
Arkadaşlar ilk video, ilk bölüm ben çektim.
Yani Mertcan Şentürk kanalına attık.
Hayır oğlum, Mertcan Şentürk değil artık.
Ha.
Apo ile eğlence.
Ha, Apo ile eğlence yazarsanız bulursunuz. 2 abonesi var.
İnşallah inşallah. 2 abone var, evet. 2 abone olmuş.
Kaç tane videom var bilmiyorum. Neyse haydi oynayalım. 30 dakikamız var. Bedava.
Kanka 10 tane şeyim var.
Sınırsız bilet var. Arkadaşlar bu videoyu da birazcık uzun yapmak istiyorum. Ayarlardan kısılıyormuş lan ses. Ben oyun sesini seviyorum desem yalan olur. Şeyin sesini kıssana. Gol. Arkadaşlar öldüm ya. Apo sesini açmış <laughs> televizyonun. Dikkatimi dağıttı. Ah, başka bir şey yapıyordum.
Oğlum zaten büyük ara farkla yeneceksin ya.
<laughs>
Salaklıktayım.
Malım ben, mal.
Kanka aynı güzel oynadın lan.
Eğlencesini oynuyorum. Bak şimdi başlayayım mı?
Başla.
Aa, zıplamaya basmadım.
Başlama halim bu mu?
Zıplamaya basmadım. <sighs> Nasıl yapıyor lan?
Kafa gol.
Nasıl yapıyor lan?
Kafa gol.
Nasıl?
Ay.
<laughs>
Kardeşim helikopter. Adam korkusunu.
Adamı çok şanslısın. Çok şanslısın, internetim gitti şekli. Hakikaten internete gittiyse ne yapacağız? Botuz mu diyelim? Ha, çok zıplıyorsun sen ya. Bir yerinde dur ya. Arkadaşlar dikkatim ona dağılıyor, topa değil.
Arkadaşlar 16 saniye. Onu
Bu maçı döndürebilecek miyim sizce?
döndüremeyeceksin bence. Uuu gol. Döndüremeyeceksin. Çok çok ballısın abi. Aga söylemesin bir kelime abicim. Abicim beni bir bırak. Hayır.
<laughs> Neyse ya.
Kaybetti.
Kaybetmeseydik. Bir maç ya. Bir maç demişim. Bir tane şey için de bu kadar eksi vermezsin.
Kaç eksi?
20 taraftar.
Eksi 20. 20.
Yok böyle bir şey. 3 dakika. Bir maç 3 dakikaymış ama.
Sesini açacağım ya, vazgeçtim.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak.
90 saniye var oğlum.
Bakalım ilk top kimin olacak? Kafayla şut çıkardı. Maç
Vazgeçtim. Oha lan.
Alev topunu çıkartmış adam.
Sanki bizde yok.
Ayağında vanda vanda vanda. Ayağında vanda vanda vanda.
Apo bizde yokmuş gibi konuşma. Yok da çaktırma. <laughs>
İzi gösterme bizi.
Ya. Kullanmak zorundaydım. Korktum bir an.
Asıl şimdi kullanmak zorundaydın.
Yok. Ama bak bunun götü kalktı. Ben bir şey yaparım tövbe tövbe. Harbi yani kalktı.
Harbi yani öldün.
Oğlum. Hileci ya. Ya azıcık gel daha gel daha, orada bekleyip duruyor ya.
Kanka hep gereksiz zamanlarda zıplıyorsun.
Ama arkadaşlar orada bekleyip duruyor ya. Hiç kıpırdamıyor.
Oğlum orada bir dursun. Sarı kart yer. Çok durursa.
Bu maçı geri döndüreceğim. Ya bastım ya. <laughs> Çok yavaş zıplıyor karakter.
Az daha kendi.
Oğlum.
Az daha kendi koyuna kazacaktın kankam. Ama olursa valla.
Apo sen de var ya. Oğlum ne yapayım?
Olursa.
Yavaş zıplıyor karakter. Harbi söyleyeceğim. Neden böyle yapıyorsun? Karakter senin ben ananı, avradını, bacını, teyzeni, halanı, karını, karın varsa karını, çocuğun varsa çocuğunun ellerinden öpeyim ya.
Kardeşim 9 saniye kalmış.
<laughs> Son anda da attı.
Kanka. Bana ver bence.
Ha bir saniyede atacaksın iki golü. Atamazsın ki bir saniyede.
İşte bir dahaki tur bana ver.
Aa, taraftar geri kazan. Arkadaşlar. Özür dileriz. Kaybettik. Bir bok beceremedik.
Sürpriz ödülleri. Oh. 15 dakika sınırsız. Çok iyi. Ama bana
Taraftar geri kazanmayacağım ya. Bana ne? Yok istemiyorum. Karakterimi değiştirsek. Seçelim bakalım ne hayırdır. Bunun da hızı azsa öyle bir söverim ki Allah belamı. Kaç? 5 dakika oldu. 10 dakika ben oynayacağım. 10 dakika Apo oynayacak bu arada. Ya açsam mı sesini? Bazen çok geliyor. O yüzden açasım kaçıyor da.
Hem kendini hem rakibini bayılttı. Şansını üst taraftan dön. Vurdu ve gol!
Havadan vurdu.
Gol.
Ve top ağlarda.
Kanka hep böyle zıplarken vurunca şey oluyor kanka. Hep gol oluyor.
Güzel bir kafa. Rakip yapamadığını kendi kalesine yaptı.
Ne?
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Top ağlarla buluştu. Müthiş karşıladı.
Ne pezevenk vurdu.
Oradan golü var. Gol geldi. Gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Şanssız direkten sekiyor. Rakibini şaşırtabilecek mi? Direk.
Direkt.
Rakibi sahasına bekliyor. Maçı yarıladık. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. İnanılmaz bir gol.
Bir şey diyeyim mi?
Nefis.
Şu an eğlencesini oynuyorum.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Canım sıkıldı.
Direğe çarptı. Oyuncu donduruldu.
Harbi diyorum sana.
Kanka o kaledeydi zaten. Gol atamazsın. Niye şey yaptın?
Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Canım sıkıldı oğlum. Oğlum son anda bir şeyler yapıyormuş.
Gol geldi.
Harbi ağlarım.
Yine alt tarafa doğru vurdu.
Kanka kafa atıyor adam mal.
Ya! Senin ben Elraen'ını... Lan! Ya!
Gol! Gol kafayla.
Elraen'ını yiyeyim. Elraen'ını. Bay bay.
Sürekli gol, gol, gol. Ceza sahasına doğru maç bitmek üzere.
Taksici bitirişi.
Sağ ol yani.
Büyük kafa. Maçta son 5 saniye.
Oğlum. Ya atamazsın o golü. Yani.
Maç sona erdi.
Bir zahmet. <gasps> 7 dakika olmuş.
Onu 3 maç.
Rahat bir maç oldu ve bol gol izledik.
Son bir maç, son bir maç. Benimki 11 dakikada bitme ihtimali var kanka ya.
Kanka aslında 90 saniye. Hatta 2 dakikanın yarısı.
Lan! Arkadaşlar küçük bir reklam girdi. Harbi sövüyorum.
Güzel bir rövanş maçı olacak. Bakalım bu kez kim kazanacak? Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? İlk tercihi süper. İlk gol geldi.
Adam mal vardı.
Süper kurtarış.
Oğlum aynı adam bir daha denk mi geldi yoksa?
Sahada gol bastı. Gol! Top ağlarla buluştu.
Sen şanslısın.
Mükemmel bir gol.
Kardeşim sen de çok balsızsın.
Sürekli 90'ı görüyor. Mükemmel bir gol.
Bir şey diyeyim mi? Şu an benim de kalktı.
Kalenin oldukça üstüne düştü. Kontrollü oynuyor ve
Yani fazla adamı sinir ediyorum bence ben.
kesti. Buzlama kullanıldı.
Onu anlatmaya çalıştım. Yanlış anlamayın.
Yerden yuvarladı.
Harbi.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Bozarım ya.
Adeta çekişme had safhada.
Sıfır gol. Kol bozuk.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Kardeşim PlayStation'dan mı oynuyorsun bu oyunu?
Kafa vuruşu geldi.
PlayStation'ı bilmiyor musun?
Kendi ceza alanına yakın oynuyor.
Ciddi misin?
Hiç riske girmiyor. Artık kalan son 45 saniye. Maçı neredeyse koparttı. İnanılmaz bir gol. Nefis. Kafasıyla vurdu.
Lezzetli. Yeriz.
Kendi kalesini yokluyor. Yine alt tarafa doğru vurdu. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı.
O tarafa bu arada.
Çok çekişmeli arkadaşlar.
Kafasını büyüttü. Top kötü yere gitti. Golü engelledi. Topu kendi direğine çarptırıyor. Şanssız direkten. İşte gol.
Bir şey değil mi? Gol yapacağım ben seni. Konuşan mal. Sesi sinir etti beni arkadaşlar. Allah. Bir sal yani. Hadi bakalım adam ol. Pro oyuncu.
Aga Acun abi. <laughs>
10 dakika olmuş. Dördüncüye gelmişiz. Ya ikinci. Api ve Furkan adı. Furkan pardon. <gasps> Kaka. Bir. Hadi yaparsın, al. Oyna. Başlatıyorum.
Bakalım video kaç dakika.
11 dakikada böyle verdim sana.
Aga tamam, level atladık, level atladık.
Olsun oğlum, bir şey olmaz.
Ye.
Oha, iki tane enerji falan filan.
Enerji içeceği ne işe yarıyor?
Uf uf uf.
Ha, enerji içeceği ne işe yarıyor?
Bilmiyorum da kanka. Uy, yeni stadyum açıldı.
Yeni stadyum.
Arkadaşlar vermek üzereyim.
Oha, görünmezlik. Ekstra zaman.
Ne güzel de çıktı. Ne güzel şanslıyız değil mi arkadaşlar? Like atmayı ve abone olmayı ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Arkadaşlar inşallah kaybetmem.
O küçük bildirim çanını açarsanız çok sevinirim.
Ben de. Ben de.
Neden diye sorarsanız anında haberdar olursunuz. Ve like atan ve yorum yapan ilk kişi siz olursunuz.
Aga be!
Botsun. Bir şey diyeyim mi?
Dişin ne botu kardeşim?
Onu zıplayıp kurtarabilirdin.
Dişin. Kardeşim bak şimdi. Bana gol atabilir misin? Bana gol atabilir misin? Gol atabilir mi bu? Bu benim golüm. Birazcık havalı. Üzgünüm ama birazcık üzgün.
Telif yiyeceğiz lan, söz.
Değilim. Kanka kendim söylüyorum. Kendim söylersek telif olmuyor.
Biliyorum. <laughs> İbneliğine dedim.
Oh!
Oh my god.
İşte böyle. Hay mother'ını father'ını bu ne ya? Hay mother'ını father'ını.
Botsun sen.
Hay mother'ını father'ını.
Bu videoyu bir 20 dakika yapmayı düşünüyorum.
Uhu.
İşte böyle. Kardeşim gördü mü?
Buna bir 5 beğeni gelir lan. Değil mi?
5000 diyeceksin zannettim biliyor musun?
<laughs> 5000 mi?
Kendi.
5000 like gelse. Ne olur biliyor musun?
Kanka ben ne olurum?
Ne olur biliyor musun? Kalpten giderim.
Kanka ben aşure dağıtırım.
Tatlı dağıtırım. Aşure dağıtırım. Düğün yaparım.
Daha evlenmedin.
<laughs> Şöyle başka birisine benden bir düğün yaparım.
Evlenirim.
Paralar benden.
Kanka bana küfür ediyor şu anda. Kanka bana küfür etti.
Küfür etme sen de etme. O da etmesin.
Yapıyor. Kardeşim. Kardeşim helikopter. Yapma yapma. Yapma yapma.
Neden?
Kol bozuk diyor adam. Kanka yapma yapma. Kanka yapma. Kanka dikkatim dağılıyor. Kanka saniye bitti ve yendik. Ve birinci.
Birinciye gelmişizdir.
Bir CT kanka. Bir CT. Arkadaşlar ne bakalım? 5 5. Aa birinciye geçemedik.
Neden? Neden? <laughs> Ölüyorum.
Kimin kocası bu? Bu benim kocam birazcık havalı.
Sen evlendin mi bakayım?
Hayır ama oğlum ya. Oğlum oynayamıyorum ben öyle. <laughs> Adam kendi kalesine gol atmamıştı resmen. Kardeşim helikopter pat pat. Yatıyor dedi amca. Mekanda kişmiş dört kere ancır yanda arka bir yanda kulu sevindi. Müşti şimdi altıncı bindi. Üzerim seni ben hemen sevinme. Arkadaşlar.
Uy.
Uy.
Ne güzel bir şarkı. Uy, ne güzel bir gol.
Kanka 0'a 4.
Sesi açabilirsin istiyorsan.
Ciao. Çin.
İstiyorsan ayarlardan sesi aç.
Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Golü üstten arıyor. Kafayla şut çıkardı.
Aga be. Kafanı var ya senin.
45 saniyeyi doldurduk. Fark çok az. Hala yetiş.
Kardeşim helikopter.
Top ağlarla buluştu.
Hiç.
Mükemmel bir gol.
Ben yenerim.
Fark gittikçe açılıyor.
Ben şimdi ben olsam seni yenerim.
Havadan vuruş.
Bunu ilk oynadığımda
Dışarıda ve gol.
12 tane gol.
Üstten gol peşinde.
Adam 2 tane.
Maçta son düzlüğe. İşte gol.
O bot değil, gerçek.
İşte gol.
Çok çekişmeliydi kanka.
Yukarıdan gol peşinde. Topu havada tuttu. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor.
Nasıl yani?
Çivi gibi çaktı.
Nasıl yani?
Nasıl kardeşim nasıl?
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Nasıl kardeşim? Nasıl gol atıyorum?
Mustafa basıldı.
Gol atıyorum. Hadi bakayım. 3 5. Arkadaşlar 8.
Yerden sert vuruş. İyi kurtardı. Yeni atak öncesi.
Kendi kendine gol attı.
Kendi kalesine yaptı. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı.
Malla.
Vuruşuyla gol geldi.
Teşekkürler efendim.
Pardon arkadaşlar.
Mükemmel bir kafa golü.
Aa, orijin market yarı alanda bedava diyorsun yani.
Hadi bakayım kanka. <laughs> Ta 11.
Ayağım yere bu arada.
Adeta gol yağmuru izledik.
11. Birinci. Amatör ligi. Kanka ama amatör ligi bu.
Amatör liginde birinciyiz da kardeşim. Kaç dakika olmuş kardeşim?
İbiş gibi diyorlar.
20 dakika mı olsa 30 dakika mı?
Hayır arkadaşlar azıcık durmak zorundaydık.
Reklam geldi.
Kanka 200 olmasına çok az kaldı. 5 saat 49 dakika. Süper güç kalmadı. Oğlum süper güç kalmamış. Devam mı? Az dur.
Ya de, oynaya bas, oynaya bas.
Bekle. Bekle. Bekle az önce bekle.
Yok.
Oğlum diğer güçlerimi alacağım. Güçler. Bak iki tane daha gücüm var.
Süper gücünü.
Sen geri git. Süper güç.
Ben yapacağın işi.
Ücretsiz hemen topla.
No ücretsizine ya.
Yeni güç alıyorum.
Yeni güç alıyoruz.
Evet arkadaşlar. Şu anda şunu seç dedim.
Aha.
Bum. Kan bunları yükselteyim mi?
Yüksel.
Onun zaten çok az para istiyor. 4 saniye ekstra zaman. 4 saniye 5 saniye yaptı. Tamam.
Ekstra zaman almasa mıydık? Kafa büyütmeyi alma. Şey al. Dondurmayı al bence. Bu ne?
Dondurmayı mı?
Bu ne?
Bu da görünmezlik.
Ya görünmezlik bir şeye yaramaz.
Kanka şey ama bunda yok. Şeyde yok. Kafa büyütmeyi mi alayım?
Ya yok, kafa büyütme değil de şey dondurmayı al.
Ama dondurmayı alamıyoruz. 5 tane elmas istiyor.
Neden?
Verelim mi?
Ver.
Verelim. Tamam.
La zaten vardı bizde.
Oğlum bitti bitti.
Yükseltiyorsun ya oğlum.
Bitti bitti. Bitti. 5 tane kullanabiliyoruz. O da bitti. O yüzden.
Neyse hadi kullan.
Tamam.
Son bir maç atabilirsin.
Oynadım.
O kadar zaman harcadım. Kaç dakika oldu?
Oğlum bir tane zaten enerjimiz kalmış.
Çünkü 30 dakikalık şeyimiz var. Video kaç dakika olsun? Söyle senin elinde.
Kanka 18 dakika oldu şimdi.
Ben Ayça Ataberk.
Zaten 21 dakika olacak kanka.
İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor.
Zaten daha oynayamayız ki.
Zorlu 90 saat süper güçlü öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek. Ayağının içiyle vurdu. Çok hızlı bir gol.
Bir gol. Aga be.
Rakibini şaşırtabilecek mi? Zıplıyor, zıplıyor ve yine zıplıyor. Uyarı geliyor. Kendi kalesine attı.
Hep bana uyarı geliyor.
Şansını üst taraftan deniyor.
Ama şans olmuyor.
Bunlar taktik yapıyor bence kanka. Hep zıplıyorlar. Bence taktik yapıyorlar.
Alttan gol amaçlıyor.
Arkadaşlar.
Yine alt tarafa doğru vurdu. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede.
Aa, oy. Ama kendine gol attın.
Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Top dağlara taşlara gitti.
Ay var ya. Üf arkadaşlar video devam ki.
Yuvarladı. Maçta
Ananı gol yedim ya. Arkadaşlar gol yedim.
kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi.
Arkadaşlar
Sürekli 90'ı görüyor.
sesinin çıkmasını istiyorsan konuş.
Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Harika kurtardı.
Arkadaşlar.
Ceza sahasına doğru maçın son 30 saniyesi.
Ben görünmezlik kullanayım mı?
Ulan.
Sevkine.
Bir anda kayboldu.
Aga be.
Gol! Gol kafayla. Top direğe çarptı.
Kanka zaten yediğim oğlum. Bir şey olmaz.
Şansını inanılmaz bir gol.
Gönlümü geri alırım kardeşim.
Güzel şut.
Aa.
Mükemmel bir gol.
Geri veremedim. Geri ver.
Maçın son
Geri alırım kardeşim.
alta doğru vurdu.
Geldim.
Geldi.
Aga be geriye gidecektim ben orada. Geriye gidemedim.
Oradan vuruyorlar. Maçta son anlar.
Ya kaç dakika? 2 saniye.
Kontrollü 90 saniye sona erdi.
Ama yendik. Yendik. Aga bitti.
Evet.
Arkadaşlar video bitti.
20 dakika olmuş.
Goller arka arkaya geldi.
Şöyle.
Evet arkadaşlar bu.
Bir maç oldu.
Son bitir. Son bitir.
Senin şeyin şeyinde otur. Benim bitirmem lazım.
Yes, level atladık.
Uy şunu da alalım.
Level üstüne level atlıyor millet.
Video bak, video bak. Video çok uzun oldu. İnşallah izlersiniz. Bak emek var. Ne olur.
Ay dolu dolu.
Tamam dur boş ver.
Elmas kutusu dolu.
Of tamam hadi basıyorum ha. Yok istemiyorum az dur. Neyse arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Kanala abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ve o bildirim çanları açarsınız. Çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.